Ben Berat.
Ben Nisa.
Ben Emir. Arkadaşlar bugün görevlerimizi yapacağız. Nisa görevlerimizi yapacak. Sonra Emir, sonra ben.
Evet. Lütfen. Ya
Yastık savaşı yapacağız.
bir saniye arkadaşlar.
Ay. Ay.
Seni duydu.
Ya bak yürü git Emir.
Evet şimdi bir küçük bir aksilik oldu. Şimdi kameramı kapatıyorum. Görevlerim var çünkü.
Emir sen
Ay, evet arkadaşlar.
Vallahi bu yastık da ne ya ananı.
Ya bak gel.
Bu yastık.
Anneciğim. Emir gelip vuruyor bana, sonra bana kızıyorsunuz hep.
Evet arkadaşlar, şanssızlığımıza bakar mısınız? Bu ne kadar büyük bir şanssızlık. Neyse sıradaki görevlerimize bakalım. 3 savaş boy.
Bütün görevleri yapmaya çalışıyorum.
Şu Carl'ın ikisini mi yapsak? Rosa'nın ikisini mi yapsak?
Biraz bağırarak konuşsam biraz.
Bence Penny'nin ikisini yapalım ya.
Ama 500 veriyor.
Ne?
Biraz bir yüzlüğü yapalım, ondan sonra
Bir dakika dur bakalım be. Penny gerçi yok, hızlı kasarız, sorun değil. Her neyse arkadaşlar, biz bir maç yapıp geliyoruz. Çünkü zaten çok uzun sürüyor maçlar, o yüzden bay bay. Evet arkadaşlar. Bir dört tane şey olduk. Bir kişi öldürdüm. Ay iki öldürmüşüm. Neyse iyi. Toplam iki düşman 6015 hasar vermişim.
Ya Emir popoma dokunuyor.
Ya biraz sus Allah aşkına ya. Ben sizi parça parça göstereceğim bazı yerleri. Evet, bu biraz kötü oldu çünkü emirler yüzünden sürekli onlara bakmak zorunda kalıyorum ve o yüzden olmuyor.
Lan ne oluyor?
Bay bay.
Sen o gözlerini nasıl patlatacak?
Yağmur yağacak mı?
Benim evim lan. Senin evin.
Evet arkadaşlar geri geldim.
Evet abi.
Bayağı bir görev yaptık.
Aslında hiç o görev yapmadık.
Çok da değil ya, biraz yaptık. Arkadaşlar şu maçı bitince görevimiz biraz tamamlanabilir. Yani tamamlayabiliriz.
Önce.
Emir çıldırma. Arkadaşlar sıkıntı oldu az önce bir tane Emir'le alakalı bir sıkıntı oldu.
O yüzden videoyu açmadım.
Var. Evet. Bir şey diyeceğim, gökleri mi şey?
Evet.
Biz kapıda oynayabilir miyiz teyze?
Hayır. Olmaz. Olmaz, olmaz, olmaz.
Hemen ıslanmayı seviyorum arkadaşlar.
Ben de seviyorum seni.
Arkadaşlar burada ben teyzemlerdeyim. Kalacağım 4 gün.
Bir hafta yani tahminen bir hafta ya da 4 gün kalacağım.
Ben de inşallah bir hafta kalabilirim.
Emir hadi içine.
Daha bir gün, iki gün, ikinci gün oldu. Bu ikinci gün değil mi?
Çekilirsen yaparım.
Orada işte.
Ya tamam susun.
Hayır, çekil.
Videodayım, susun.
Videona
Anlamadın? Arkadaşlar bir dakika.
Emir tutar mısın?
Bak Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Bizi koru ya Rabbim.
Ya bu şey ya, yağmur habercisi. Sorun değil.
Hadi.
Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim. Amin.
Düşük kupa 12 verdi. Devam ettir, devam ettir.
Allah'ım.
Tekrar yap, tekrar tekrar tekrar.
Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim. Amin. Size de ya. Yok şimdi çekeceğim dua edebilir mi?
Emir topla Emir. Hadi topla. Hadi toplar mısın Emir? Şurada.
Çekil.
Nereye çekil?
Ya bakın videodayım.
Oğlum hadi gel yere oturalım. Gel ya yere oturalım gel. Gel hadi. Hadi yere oturalım gel.
Gel buraya otur.
Kimin ya?
Bak Emir.
Senin videonun da.
Bir dakika Emir, 2 dakika sen oynayabilir misin?
Hayır. Tabii ki de oynarım.
Anladın mı sen?
Bir dakika arkadaşlar.
Dalga geçme bak.
Sus.
Böyle.
Videolara başlarım ha.
Bak bekle geliyorum bekle.
<laughs> Tamam teyze. Ama Berat şu an camına bakıyor.
Kamera merhaba.
Ay hamam böceği kolu. Ay.
Nereden anladın be?
Yemin ediyorum hamam böceği kolu.
Üfle.
Emir bak. Annen dediğini dinle yoksa seni.
Kim?
Emir ortalığı dağıtma.
Evet arkadaşlar az sonra Emir de kitapları topladıktan sonra oynayacak ama toplamıyor. Emir toplar mısın?
Allah bilir.
Allah'ım sen bizi koru yarabbim. <laughs> İy.
Şaka yaptım. Hamam böceğinden ben çok korkuyorum.
Bizim eve yer...
Tamam.
Kara Fatma'dan da korkuyorum ya.
Fatma.
Yakalarsam Kara Fatma.
Ağzına atarım.
Biliyor musun köyde biz evin içine akrep girmişti biliyor musun Berat?
Biz de biliyoruz.
Sabah sabah annemler görmüştü, öldürmüşlerdi.
Aa beyaz bir şey oldu.
Onunu.
Oy.
Evet arkadaşlar bir sürü gördüğünüz üzere görevimiz oldu.
Allah atlatıyorlar lan sanki.
Şimdi çıkıp bakalım.
Ya susun. Allah'ım sen bizi koru yaptın. Amin. Allah'ım sen bizi koru yaptın.
Amin.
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 Allah'ım sen bizi koru yaptın. Amin.
Amin amin. Şunlar
Düşünsene
Açmayın kutuları.
kaldı.
amca.
Şu kadar kaldı arkadaşlar. Keşke bunları da şey yapmasaydın, almasaydın.
Mesut.
Evet arkadaşlar yeni bir şey gelmiş. Bakalım ne varmış.
Allah'ım sen bizi koru yaptın. Amin.
Bakalım yeni bir kostüm mü gelmiş?
Subhaneke Allah'ım bizi koru.
Yıldız dükkanı. Oo 1500. Oha.
Ankara, Antalya, İtalya ya.
Ben dualarımı okuyorum. Subhaneke Allah'ım.
<laughs> Evet arkadaşlar Berat cidden şu an yani şaka yapmıyor.
Sen okul oku Bismillah.
Allah Berat'ı dövmek istiyorum şimdi.
Amin. Allah'ım sen de.
Ya bak Emir.
Hava bir bakalım. Şimdi ben çekil.
Arkadaşlar yağmur yağacak bak tabii. Aa başladı.
Ben bunu ters.
Ay. Ay yağmura bakın. Sel yağıyor. Dolu yağıyor. Arkadaşlar dolu yağabilir. Ay bu ne?
Aa, dolu gibi yağıyor cidden.
Oğlum gerçekten dolu. Allah bismillah. Ben gelemiyorum.
Cidden dolu yağıyor sanki. Ama çok güzel. Bayıldım havaya. Her neyse. Şimdi dönelim.
Dayı bize bakıyor.
Aa, çabuk çıkar.
Videodayız ha. Şarj aletlerini çıkarın. Videoda yağmur yağıyor Nisa.
Çıkarsana. Evet.
Videoda yağmur yağıyor ilk defa bak.
Bak şimdi de oyuna girelim biz de. Hala oyun derdinde olan ben. Peki.
Videoda yağmur yağıyor.
Şimdi
Ama dolu gibi yağıyor.
cidden dolu gibi yani.
Dolu. Elime kar düştü az önce. Yedim hatta. Ya ıslanmak istiyorum ben.
Evet manyak.
Şerefsiz. Islanalım ya. Şerefsiz.
Ya susun bir ya. Emir sus.
Emir sus. Sus Emir. Sus Emir.
Ben sen de sus.
Sus Berat.
Berat.
Ben bakıyorum.
Evet arkadaşlar, benim sayemde çevirdik o maçı. Kazandık. Bir maç kazandık.
Ama arkadaşlar ilk defa videoda yağmur yağıyor.
Ya bu bir tek şöyle
Çok da şey değil tabii.
burada 5 savaş kazandı. 2 maç kazanmamız gerekiyor sadece. Oynayalım bakalım.
Ben biraz oğlum ama çok güzel ya.
Ağlama Berat, ağlama. Yapma bunu da bize.
Emir ağlıyor mu? Ağlıyor ya. <laughs> Hadi ya iki tane maç kazandım.
Senin gülüşün nasıl lan?
Ama beni gösteriyor.
Evet.
Selam.
Siz yenemeyeceksiniz.
Ama ne video attık bugün de YouTube kanalına ne ya?
Bir tane video atacağız Berat.
Haberiniz yok.
Bugün belki PKX'de de çekeriz Berat belki.
Evet ya ben yüklerim bugün. Ama birazdan.
PKX mi?
Ya şimdi değil ya, beraber oynarız çünkü ben de aynı şekilde olacağım ya.
Oo.
Neyse arkadaşlar, ben kameramı kapatıyorum.
Nisa ben gözlemleyebiliyorum. Nisa ben senin bilmediğin bir
Evet arkadaşlar, daha önce çok büyük bir tane şey oldu. Berat şu an delirmiş durumda.
<laughs> Delirdim.
Bütün duaları okuyor.
Berat Spiderman. Hayır.
Bu kupa kasma videosu oldu Allah'tan. Yani pek başarısız olmadık diyeceğim de. <laughs> Bayağı bir başarısız olduk.
Sen Spider-Man videosu izliyorsun.
Anlaşılan ben soygunda iyiyim Emz'le.
<laughs> Biliyor musun? Bak soygun demişim ya. Bak. Bak. Biz Berat'la Spider-Man videosu izliyoruz. Ama adam Spider-Man kostümü giymiş.
Evet arkadaşlar, şu an internette büyük sorun olduğu için giremiyor kimse.
Adam Spider-Man kostümü giymiş.
Yani bir kişi giremiyor. Evet arkadaşlar.
Nisa ne oluyor biliyor musun orada da?
Tekrar şöyle yapalım.
Adam bardağı düşürüyor, annesi kafasına şey atıyor.
Dua edin, dua. Dua edin. Dua edin.
Evet arkadaşlar, şimdi şey yapacağız.
Hüp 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 hüp.
Oyuna girebilirsek. Oyuna girdiğim zaman devam edeceğim.
Ha ben korkuyorum ya.
Gece de olmuş gibi olmaz mı?
Bir şey SCP.
Evet arkadaşlar, sonunda açıldı. Bir 5 dakikadır bekliyorum.
SCP. Allah kim Berat dedi lan?
Berat.
Allah! Okul.
Ay şu düvenle aynen. <laughs>
Sen müzik oraya at.
Berat her pezevenkliğe gelince küfür ediyor ediyor ediyor.
Berat ne olacak bize?
Şimdi gelince de dua ediyor.
Ağlıyor. Çok iyi bir şeyler yapıyorum.
Kaybedeceğiz. Ama biz bunu çevirebilir miyiz? Tabii ki de evet.
Aa Nisa bu ne? Den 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 den.
Oo, cool English.
Buna girmesin lan, buraya gir. Ben şimdi ne yapacağım Nisa, hepsinin yüzünden oldu.
Şimdi arkadaşlar ben bir tane video planlıyorum da Berat'ların eğer kabul ederse çok güzel bir tane video çekeceğim.
Oh my god.
Belki yani bu kanal neredeyse benim kanalım oldu lan. Berat hiç çekmiyor. Ama yani Berat'ın kanalı.
Arkadaşlar bu arada kızmayın çünkü arkadaşım
Kuzen.
kuzenim yani.
Abla büyük.
Ablam evet. Daha ne diyeyim. Çünkü arkadaşlar oynuyor çünkü ben oynayamıyorum tabletten. Çok zor oynuyorum. Nisa çok güzel oynuyor abla. Yani.
Pek de iyi oynayamıyorum aslında.
Aa!
Telefonu daha iyi oynayabilirim. Ben zaten
Çok hızlı başladı Emir.
Geliyorum.
benim iki hesabım var. Bir tanesi 12.000 kupalı. Bir tanesi ise 6.000 7.000 kupalı.
Hey!
7.000 herhalde.
Bir şey diyeceğim, hamam böcekleri oraya doğru.
Berat balkondan izleyecek mi?
Allah kahretmesin.
Aa, balkondayım, kaç kaç kaç.
Hayır gitmeyin.
Sen bekle Nisa.
Evet arkadaşlar, oyunun son maçını atacağım. İnşallah kazanırız. Ve bu şekilde görevimizi tamamlarız. Son maçı atıyorum. İnşallah yaparız. Yani yapamazsak bir maç daha atarım. Daha da atmam. Hepsinin tipi biraz tipsiz yani. Yani çok çirkin bir emoji olmuş. Oh my god. Aklıma bir şey geldi.
Yastığa, yatağa bak lan. Geliyorum, gidiyorum, yatağa topluyorum, geliyorum.
Kazandık. Oley. Şimdi 270 buradan geldiyse 582 şanssızlık. O elmas geliyordu. Neyse arkadaşlar.
Evet.
Evet, hayır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz.
Çarptım işte.
Bizden <laughs> bu kadar. Berat, söyleyecek bir şeyin var mı?
Arkadaşlar videomuz bu kadardı ama yağmurdan korktum ben, dua ediyorum. Arkadaşlar bir şuna bakın, kurban kokuyor burada. Siz kokuyu almıyorsunuz.
Emin sen mi diyeceğim bir şey var mı?
Ne haber lan, video çekiyorum.
<laughs>
Ay ya. Ünlü oldum lan.
Arkadaşımız vardı. <laughs>
Ünlü oldum.
Ne öyle oldu ya? Evet, bay bay.
Oha kim?